Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün kuyruğunu yiyen tilki kaşkolu ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi enteresan ve değişik bir kaşkolümüz. Yapımda oldukça basit ve çocuklarınıza da çok yakışacak bir kaşkol. Şöyle açarak göstereyim ben size. Şu da kaşkolumuzun açık hali. Öncelikle şu burun kısmından başlanılarak yapılmakta. Daha önce buna benzer geçmeli bir kaşkol yapmıştım ama bunun yapılışı daha farklı. Şimdi birlikte aşamalarını tek tek size anlatacağım. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ücretsiz olan YouTube örgü kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle ben size tekrar geçmiş halini göstereyim. Gerçekten çok hoş ve şık bir kaşkol. Çocuklarınızın boynunda gören herkes eminim çok beğenecektir. Şu şekilde. İsterseniz bu kısmını çocuğunuzun boynunun ön kısmına getirebilirsiniz. İster arka tarafına, hiç fark etmez. O tamamen size kalmış. Şimdi birlikte yapılışına geçelim. Şimdi 3 tane ilmek takıyorum şişime. Şu şekilde parmağımı dolayarak 2, bir daha doluyorum ve 3 tane. İlmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Döndürdüm. Şimdi ilmek artırmam gerekiyor. İlmek artırırken herhangi bir takma yapmıyorum. Şu şekilde yaptığım anda zaten bir tane ilmek artmış olacak. Siz kenarına normal ilmek de takabilirsiniz ama bakın bir tane ilmeğim arttı. Ördüm ve tekrar geriye döndüm. Şişimi şu şekilde yapıyorum ve ilmeğimi örüyorum. Buradan bir ilmek artmış oldu. Bu şekilde her örgüyü döndürüşümde bir tane ilmek artırıyorum. Yani örgümün her iki kenarında ilmek artırmış oluyorum kısacası. Bu şekilde artırma yaparak örüyorum.
Şöyle göstereyim. Her iki kenardan da ilmek arttırıyoruz. Ben bunu her döndüğümde, şişi çevirdiğimde şu şekilde ilmek artırarak yapıyorum. Her örgüyü çevirişimde aynı işlemi yapınca zaten her iki kenarında da ilmek artmış oluyor. Döndürdüm. Şu şekilde taktım ve örmeye devam ediyorum. İlmek artışlarımız bu şekilde olacak. 40 ilmek oluncaya kadar artırmaya devam ettim. Şimdi artırma yapmadan bir sıra örüyorum. Bir sıra ördüm artırma yapmadan. Şimdi tekrar 3 tane ilmeğe düşünceye kadar eksiltme yapıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şu şekilde iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Daha sonra haroşa örerek devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümü tekrar çevirdim. Kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ve ilmeklerimi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Örgümü çevirdim. Aynı artırmada yaptığımız gibi örgüyü her çevirişimde kenar ilmeğini aldıktan sonra iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu şekilde 3 ilmeğe düşünceye kadar ilmeklerimi eksiltiyorum. Aynı artırdığım gibi her iki uçtan da eksilterek 3 ilmeğe geldiği zaman bir kere de keserek bitiriyorum. Her dönüşte bir ilmek eksilterek iki kenardan da birer tane ilmek eksiltmiş oldum. Son 3 taneye düşürdüm. Ve bu 3 tane ilmeğimi bir kere de toplayarak bitirdim. Şu şekilde içinden bir ilmek geçirdim. Keserek bitiriyorum. Şu şekilde kare bir parça elde etmiş olduk. Parçamın tam ortasında kalan haroşanın üzerinden şu şekilde mavi ipim ile ilmek takıyorum.
Şu şekilde her diş haroşadan bir tane takıyorum. Şu şekilde sıra sonuna kadar 40 tane ilmek taktım mavi ipimle. Şimdi bunları aynı şekilde haroşa olarak örüyorum. Haroşayı kenarının yuvarlak olması için ipimi arka tarafa atıyorum. İlmeğimi aynı benim normaldeki ördüğüm haroşa şeklinde örmeden alıyorum. Ve şu şekilde örmeye devam ediyorum. Sırayı bitirdim. Tekrar gösteriyorum. İpimi şişimin arka tarafına atıyorum. Ve ilmeğimi şuradan şu şekilde diğer şişime geçiriyorum. Ve örmüyorum. Daha sonraki ilmeklerimi şu şekilde örmeye devam ediyorum. Bu kısmı haroşa olarak örmeye devam ediyoruz. Haroşa kısmını ördüm. Şöyle göstereyim. 34 santimetre kadar ördüm. Şimdi daha ince bir şişe geçiyorum. İki ters iki düz şeklinde, lastik şeklinde örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örerken bir tane ilmek kesiyorum. Bu kısmı biraz daralmasını istediğim için iki düz, ters ilmeği örerken bir kesiyorum. Bir tane daha örüyorum. İki düz, ters ilmeği örerken bir tane kesiyorum. Bir tane de normal örüyorum. Bu şekilde her ters ilmeğin ilkini örerken bir ilmek eksiltmiş oldum. Burada sayıyı düşürüyorum ki biraz burası toparlansın, büzülsün istiyorum çünkü. Kesmeyi unuttum. İlk ters ilmeği örerken bir kesiyorum. İkinciyi normal örüyorum. İki düz ilmek, iki ters ilmek.
2 düz ilmek, bir kestim, bir tane ördüm. Şimdi bakalım kaç tane ilmeğimiz kalmış. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 ve 32 ilmeğim kalmış. Bunları da iki ters iki düz olarak lastik şeklinde örmeye devam ediyorum. İki ters iki düz olarak lastik şeklinde 10 santimetre kadar ördüm. Şimdi eksiltmiş olduğum ilmeklerimi tekrar burada artırma yaparak haroşa yapmam gerekmekte. Onu da hemen kısaca göstereyim. Düzlerimi normal örüyorum. Ters ilmeklerimi örerken bir tane şu şekilde örüyorum. Bir tane de arka tarafından bir ilmeği iki kez örmüş oluyorum. Diğer düz ilmeğimi, ters ilmeğimi normal örüyorum. Düz ilmeklerimi normal örüyorum. Ters ilmeğimi bir tane şu şekilde, bir de şöyle arka taraftan örerek artırmış oluyorum. İlk ters ilmeklerimizi kesmiştik. Şimdi burada da ilk ters ilmekte artırma yapıyoruz. Aynı şekilde 40 ilmeği çıkartmamız gerekiyor. Daha sonra haroşa olarak biraz daha bu şekilde örmemiz gerekiyor. İlk başlangıçta lastiğe başlarken eksiltmiştik hatırlarsanız. Onu tekrar artırmamız gerekiyor. Bakın bir daha göstereyim. Bir tane şu şekilde örüyoruz. Bir de aynı ilmeğe arka taraftan şu şekilde düz örer gibi örüyoruz. Bir ilmekten iki tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Arka sırada ise çeviriyorum ve haroşamı örmeye devam ediyorum. Haroşamın kenarı yuvarlak olması için ipim arka tarafta ve şu şekilde şuradan girerek örmüyorum. Diğer şişime aktarıyorum. Daha sonra bu şekilde ördüğüm zaman haroşamın kenarı bakın bu şekilde yuvarlak olmakta. 21 diş haroşa ördüm. Herhangi bir kesme artırma yapmadan haroşa olarak ördüm. Ölçü olarak da ben size şu şekilde vereyim.
7 santimetre kadar haroşa ördüm. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Yalnız beyaz ipime geçerken dikkat etmem gereken bir püf noktası var. Örgümüzün arka yüzünde şu şekilde bir çizgi oluşmakta. O yüzden bakıyoruz, çizginin olmadığı sırada şu şekilde göstereyim. Beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipe geçtikten sonra bir sıra örüp ondan sonra iki kenarından eksiltmeye başlayacağız örgümüzü. Şu şekilde iplerimi sıkıyorum ve bir sıra bu şekilde örüyorum. Arkadan da geldikten sonra eksiltmeye başlıyorum. Bir sıra ördüm ve arka yüzden de örerek geldim. Şimdi örgümün her iki yüzünde bu şekilde ilk ilmeğimi kestim. Haroşa olarak örüyorum. Örgüye her çevirip böyle yeniden başlarken ilk ilmeğimi kesiyorum. Yani örgümün her iki kenarından birer tane ilmek eksiltiyorum. 3 tane ilmek kaldığı anda bir kere de keserek bitiriyorum. Bu şekilde burayı haroşa olarak örüyorum. Son ilmeğimi de örerken onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde aynı diğer ilmekleri ördüğüm gibi şu şekilde girerek örüyorum. Bu şekilde haroşamın kenarı yuvarlak duruyor. Örgümü çevirdim. Tekrar ilk iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ve ilmeklerimi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde örgümün her iki kenarından birer ilmek eksilterek bitiriyorum. Yani şöyle duracak. Şöyle göstereyim. Birer tane artırarak gelmiştik. Burada da aynı şekilde birer tane eksilterek geliyoruz. 3 ilmek kaldığı zaman bir kere de toplayarak bitiriyoruz. Kuyruk kısmını bu şekilde her iki taraftan eksilterek 3 ilmeğe düşürdüm ve bir kere de bitirdim. Şimdi kaşkolümü şu şekilde çevirdim. Şu beyaz kısmından 14 ilmek takarak her kenarda birer ilmek keserek bir üçgen oluşturdum ve kulak yaptım. Şimdi onu da göstereyim ben size. Şuradan saymam lazım. Baştan 1, 2, 3 boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Beyaz ilmekten takıyorum şu şekilde.
Bu şekilde her dişten bir ilmek taktım. Toplamda 14 ilmek bu şekilde takıyorum. 14 ilmeğimi taktım. Örgümü döndürüyorum ve bir sıra önce bir haroşa örüyorum herhangi bir kesme işlemi yapmadan. Döndürdüm ve baştan iki ilmeği kesiyorum. 2 ilmeği kestim. Kalan ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Aynı şekilde kuyruk kısmını yaptığımız gibi her dönüşte bir ilmek keserek 3 ilmek kalıncaya kadar devam ediyoruz. Son kalan 3 ilmeği bir kere de topluyoruz. Arkaya döndüm. Tekrar ilk iki ilmeği birlikte kestim. Son 3 tane kalan ilmeğimi bir kere topladım. Şu şekilde arka tarafa geçerek sadece bir noktadan tutturuyorum. Şimdi de gözünü işlemek için siyah bir iple şu şekilde aynı noktaya batıyorum ve bu şekilde de gözlerini oluşturuyorum. Şimdi de şu iki üçgenimizi hem birleştirmek hem de tilkimizin burnunu oluşturmak için şu şekilde bir tane düğme dikiyorum. İsterseniz bunu da işleyerek yapabilirsiniz. Şu şekilde bir tane düğme tutturuyorum. Bunu aynı zamanda aşağıya da tutturuyorum. Kaşkolumuzun bitmiş halde gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu şekilde sarıyoruz ve şurası çocuğumuzun boynuna gelmekte. Gördüğünüz gibi kuyruğunu yiyen tilki kaşkolumuz bu şekilde yapılmakta. Hepinize kolay gelsin hanımlar.